Son dakika. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan kritik koronavirüsü salgını açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'deki koronavirüsü salgını ile ilgili açıklamalarda bulundu. Erdoğan, otuz büyük şehirde yeni tedbirlerin alındığını duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, otuz büyükşehirde alınan tedbirleri şöyle sıraladı. bir. Şehirlerarası seyahatler bundan böyle valilik iznine bağlanmıştır. iki. Kamuda olduğu gibi özel sektörde de minimum personelle esnek çalışmaya geçilecektir. üç. Toplu taşıma araçlarında seyrek oturma düzeni uygulanacaktır. dört. Piknik alanları hafta sonu kapalı olacak, hafta içi de buralarda toplu olarak bulunulmayacaktır. beş. Askerlerimiz on dört gün kuralına uygun olarak celp uygulamasına tayin olacaktır. altı. Yurtdışı uçuşlar tamamen sona erdirilmiştir. yedi. Tüm illerimizde valilerin başkanlığında pandemi kurulu oluşturularak gerektiğinde ilave tedbirler kararlaştırılacaktır. İşte Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları. Küresel düzeyde hasta sayısının altı yüz bine, ölü sayısının yirmi yedi bine yaklaştığı bu büyük felaket bizi de etkiledi. Ülkemizde de bugün itibariyle beş bin beş yüz doksan sekiz tespit edilmiş vaka ve doksan iki can kaybı vardır. Hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha başsağlığı diliyorum. Hiçbir musibetin bizden büyük olmadığı anlamıyla kovid on dokuz hastalığıyla mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi ne kadar güçlü tutarsak Allah'ın izniyle az hasarla çıkarız. Rehavete kapılmayacağız. Ancak şu hususları da aklımızdan çıkarmamalıyız. Rehavete kapılmayacağız. Karşımızdaki tehlike çok ciddidir. Bu tehdide karşı gerçekten sağlam bir mücadele yürütüyoruz. Her bir vatandaşımızın bu hastalığın yol açacağı vahim sonuçları bildiğine inanıyorum. Her kesimi kapsayan, istihdamın korunmasını sağlayan pek çok ekonomik tedbiri hayata geçirdik, geçiriyoruz. yüz milyon liranın üzerinde ekonomik destek programı hazırladık. Meclisimiz de gerekli mevzuat değişikliğini yaptı. Emekli maaşı bin beş yüz liraya çıktı. En düşük emekli maaşını bin beş yüz liraya çıkararak nefes aldırdık. Emekli ikramiyesinin ödeme tarihini de Nisan başına çektik. Ülkemizde dar gelirli haneye biner lira nakit desteği veriyoruz. Sanayicilerimizi ve ihracatçılarımızı rahatlatacak tedbirleri hayata geçirdik. Milletimizin her bir ferdinin yanında oluyoruz. Vatandaşımızın mağduriyetine açıkta kalmasına izin vermeyiz. Yaşlılarımız için aldığımız tedbirleri saygısızlığa dönüştürenlere de müsaade etmeyeceğiz. Hayatın tüm alanlarını kapsayan tedbirlerle hastalık zincirinin Bir an önce kırılmasını amaçlıyoruz. Salgına hazırlıklı yakalandık. Türkiye bu salgın illetine hazırlıklı yakalanmıştır. Ekonomik altyapısını güçlendiren Türkiye kendi kendine yeterli olmasının avantajlarını yaşıyor. İlk çıktığı günden itibaren tedbirlerimizi alarak da ilave bir avantaj yaşadık. İlaç ve gıda konusunda hiçbir sıkıntımız yoktur. Üretim ve tedarik sistemimiz aksaksız çalışıyor. Maske, eldiven ve test kiti konularını kendimiz ürettiğimiz için herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Olumsuz dedikodusunu yapanlar, stokçuluk yapanlar var. Sakın bunlara aldanmayın. Bütün güvenlik güçleriyle bunların sırtlarındayız. Bunların tedarikini sağlayan sanayicilerimize de teşekkür ediyorum. İlaçların devamı geliyor. Gerektiğinde yurt dışından malzeme tedariki de yapıyoruz. Bu çerçevede yurt dışından getirdiğimiz hızlı tanı kitlerimizi devreye sokarak test sayısını arttırdık. Hem kendi testlerimizi hem de merkezleri tüm ülkeye yaydık. Testler kesinlikle ücretsizdir. Tedaviye yönelik ilacın ilk kısmı bize ulaştı. Kullanmaya başladık. Devamı da geliyor. Tüm sağlık çalışanlarımızın da tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Tüm bakanlıklarımız ve kurumlarımız seferberlik ruhuyla çalışıyor. Kabine toplantımızı her hafta telekonferansla gerçekleştireceğiz. Gün itibariyle de her pazartesi toplantımızı gerçekleştireceğiz. Tüm çalışmalarımızı şeffaf bir şekilde yürütüyoruz. Bilim insanlarımız, kurumlarımız ve bakanlıklarımız gelişmeleri an be an milletimizle paylaşıyor. Biz de bu süreçleri takip ediyoruz. Bilim kurulumuzun tavsiyeleri konusunda sürekli ilave tedbirler alıyoruz. Tedbirlerin ne kadar süreceği, halkımızın tedbirleri uygulama durumu belirleyecektir. Attığımız her adımda kamu düzeninin korunması, gıda, sağlık ve temizlik zincirinin ayakta tutulması ve sosyal izolasyonun sağlanmasını gözetiyoruz. Bugüne kadar sağlıktan eğitime, ekonomiden çalışma hayatına kadar aldığımız tedbirlerde bu amaç vardır. Bugün bilim kurulumuzun tavsiyeleri doğrultusunda aldığımız yeni tedbir paketini hayata geçirmeyi kararlaştırdık. Hepsi de milletimizin sağlığı ve güvenliği için. Bu tedbirlerin başta İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere otuz büyük şehrin tamamında uygulanması kararı uygulamaya geçilmiştir. Ev ve iş yerleri dahil sosyal mesafeye dikkat ederek, zorunlu olmadıkça kullanmayarak, temizliğe hassasiyet göstererek tedbirin etkinliğinin arttırılması şarttır. Milletimizden dirayet ve sabır bekliyoruz. Gönüllü karantina şartlarına harfiyen uymalıyız. Bizler Türkiye olarak şu anda bulunduğumuz konumu şu anda olumsuz bir neticeye taşımamamız gerek. Bu süreci en az hasarla atlattığımızda önümüzde aydınlık bir gelecek bizi bekliyor. Arkadaşlar, haberle ilgili ayrıntılar gelmeye devam ediyor. Eğer ki videolarımı faydalı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. İyi günler dilerim.